Arkadaşlarım merhaba. Uzun süredir video gelmedi, ben de Şampiyonlar Ligi şeyi çekmek istedim, kurası. Öyle bir oyun var, internette buldum. Şimdi onu oynayalım. Belki bilmiyorum beş beş dakikalık falan video olabilir. Başladım. Türk takımı olarak bir Beşiktaş var. Pot birden başlayalım. Kim çıkacak? Manchester City B grubuna çıktı. Villarreal A'ya çıktı. Lille E'ye çıktı. Inter H'ye çıktı. Chelsea G. Bayern Münih C. Sporting D'ye çıktı. Grup F'ye de Atletico de Madrid kaldı. Buradaki geçelim Paris Saint Germain. Bu da Paris birinci olur büyük ihtimal. Barcelona ile geldi. Real Madrid B'ye mi, D'ye mi, D'ye mi gelecek? Bakalım. D'ye geldi. Dortmund. Borussia Dortmund. Atletico Madrid grubuna geldi. Manchester United H'ye geldi. Juventus City'ye mi Chelsea'ye mi gidecek? City'ye gitti. Sevilla grup G'ye gidecek. Liverpool'da Bayern Münih. Pot üç. Salzburg B. Shakhtar F. Atalanta G. Ajax D. İkinci çıkabilir buradan. Porto, Benfica, Zenit ve son olarak da Leipzig. Şimdi Pot ve Beşiktaş'ın grubu. Beşiktaş çıkacak mı? Wolfsburg. Geç. Hop. Dinamo Zagreb. Dynamo. Şimdi D'ye gelse zor. H'ye gelse yine zor. G'ye gelse bir şans. F'ye gelse zor. O hepsi zor ki. Neredeyse hepsi zor. Bakalım kim gelecek. Milan. D gitti. Tamam. Evet, belki iyi olmuş olabilir. Ya A G gitti. Zor gruplar geldi. Bruges. Oo. Beşiktaş. Burada F'ye gitse aslında ama orada çok genç isimler var. Haaland. Jadon Sancho, Mancho. Hmm, H'ye gitse Inter. Bence H'ye gitme. H'ye giderse şans çıkabilir belki. H'ye gitti. Olympiakos. Şimdi bir de bu grupların şeyini yapalım. Son on altı turunu. Bakalım. White dedi. Hı, tamam. Tabi burada ilk iki, ilk iki çıkan potlardan şey yapıyor.
Burada Sevilla karşısında Liverpool, Lazio, Chelsea, Atletico karşısında Juventus, Leipzig karşısında Manchester, Atalanta karşısında Real Madrid, Bakalım Mönchengladbach, Paris. Burada zaten büyük ihtimal evet diğerleri çıktı. Burada Liverpool alır. Burada Chelsea alır. Burada Atletico Atletico zar zor olabilir. Manchester tabii ki alır burada. Real Madrid. Paris, Mönchengladbach direkt şak şak yapar. Helal. Dortmund'u alır. Burada o Bayern Barcelona. Barcelona bence intikam alır. Evet. Evet arkadaşlar, bugün video bu kadardı. İlginiz için teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.